Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brookhaven'a yeni gelen güncellemeyi tanıtacağım arkadaşlar. Şu anda saat akşam 10. Yani ben 10 civarında çekiyorum ve diyeceksin ki senin şu anda yatma saatin diyeceksiniz. Yani arkadaşlar ben saat 10'da yatıyorum genelde ve bugünlük 10'da annemden 11'de yatmak için izin aldım. O da izin verdi tabi ve bugün sizlere Brookhaven'a yeni gelen güncellemeyi tanıtacağım sizlere arkadaşlar. Hadi başlayalım. Yeni burada araba geldi arkadaşlar. Yeni arabayı göstereceğim sizlere. Ben aslında şu anda diyeceksiniz ki sen neden bu saatte video çektin diyeceksiniz. Arkadaşlar ben bu saatte genelde video atmam arkadaşlar. Ama sadece sabah ben çekmiştim arkadaşlar video. Yani sabahleyin video çekmiştim ben. Yani hani bu sabah yani. Bugün de 18 Eylül Cumartesi. Yani 18 Eylül ve arkadaşlar ben 18 Eylül'ün cumartesi sabahı video atmıştım. Yani Chatmaster oynuyorum videosu atmıştım ama şimdi yani o video şimdi yani atılmadı arkadaşlar. Nasıl desem sizlere onu düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi bu sabah ben böyle yeni güncelleme tarzı bir video çektim ve onu yayınlamaya çalıştım, olmadı. Bunu söylemek istedim. Ve yeni gizemlerimiz, şeylerimiz de geldi arkadaşlar. Bunları göstereceğim şimdi lafı uzatmadan. Burada böyle Sude ile birlikte roleplay çekeceğimiz yer. Mesela bir bebek olayım arkadaşlar önce. Heh, bebek oldum. Ve bu şekilde hurt yapabilirim. Böyle. Hatta yanıma da oyuncak ayımı alıp burada saatlerce oynayabilirim. Ve burada da biberon var bakın. Ve burada böyle bir şekilde. Ve böyle bir oyuncak ayı var. Bu şekilde bir yer yani. Neyse ben fazla lafı uzatmayayım. Devam edelim yani. Ve arkadaşlar buraya yeni bir kafe yapılacak. Starbucks kafe yazmışlar. Şu anda burası yapılmadı. Roblox'un yapımcıları burayı da yapacak arkadaşlar. Ama gizli yer kalacak mı onu bilmiyorum. Tabii kalıcı olarak kalacak mı onu bilmiyorum. Belki kalır. Ve harika bir kütüphanemiz var. Tataram.
Burada da Sude ile birlikte roleplay çekeceğim. Yani ben hoca, Sude öğrenci, ben öğrenci veya Sude öğretmen. Yani kütüphanenin böyle yani kütüphanede kitaplar. Ondan sonra burada da bir tane kitap var. Böyle Sude ile karşılıklı oturup kitabımızı okuruz diye biliyorum artık. Ve arkadaşlar sürpriz bir yerim daha var size. Bu yer bu şekilde. Ve arkadaşlar buraya bu şekilde yazabiliyoruz doktorların ismini. Şöyle şuraya Ceyda yazacağım. Ceyda ve Sude yazacağım. Yani arkadaşlar ben yakın arkadaşım Sude diye yazıyorum yani. Sude. <laughs> Bugüne kadar en iyi doktorlar olduk şimdiden, ben yaptım tabi. Ve burada da bu şekilde böyle bebekler için ve büyükler için böyle diş yeri. Yani dişinizi oraya böyle koyuyorsunuz. Ve burada da böyle diş muayenesi oluyorsunuz. Televizyona bakıyorsunuz. Ve burada da adam yani doktor sizin dişinizi alıyor. Bu şekilde. Yani böyle bir yer dişçi yapıldı. Bence çok güzel. Ben bu yeni güncellemeyi çok sevdim. Yapımcıya da teşekkür ederim. Yani çok güzel güncelleme yapmış. Tebrikler. Ve buraya yeni yerler gelecek arkadaşlar. Buraya daha oyun yapmamış. Ama yapacak. Merak etmeyin. Orayı da gösterdim. Şimdi hızlı olmaya çalışacağım arkadaşlar biraz. Okula gidelim. Okulda da güzel bir yer var arkadaşlar. Hızlıca gideceğim. Kaykayımı aldım. Hızlı hızlı göstereceğim arkadaşlar. Ben sizlere elimden geleni yapacağım. Okulun rengi değişti arkadaşlar. Genelde buralar kırmızı değildi. Bu şekilde kırmızı yaptılar. Ve bu şekilde buralarda kırmızı. Ondan sonra buralarda kırmızı bu şekilde göstereyim dedim. Ve burada koltuklarımız var. Her zamanki gibi. Ve diyeceksiniz ki ben niye siyah giyindim? Videonun başlarında böyle siyah giyinmek istedim arkadaşlar. Neyse. Bir de hastaneye yeni güncellemelerin güncellemesi geldi arkadaşlar. Hastaneyi de göstereceğim sizlere. Ondan sonra başka yerlere de bakacağız. Polis yeri değişmiş mi? Yani polis merkezi yani. Önce hastaneye geldik ve çok güzel olmuş. What? Oha. Ve çok güzel olmuş. Buraya yeni koltuklar eklenmiş yani hasta koltuklar. Ve çok güzel yapmışlar yani akıl etmişler. Burada da sedye. Sedye var. Bu şekilde hastalarımızı almak için. Ve burada güzel bir gizli yer var. Bakın. Ve şu masanın altındaki düğmeye basınca kuantum oluyor.
Bakar mısınız? Aa, bir dakika, bir şey gizli yer buldum herhalde. Bir dakika arkadaşlar. Gizli bir şeyler buldum bakın. Anam. Arkadaşlar ben neler buldum? Oha. Eyvah, ben burada kaldım yalnız. Artık gerçek dünyaya dönebilir miyiz diye biliyorum acaba. Allah'ım, reset çekeceğim. Bir dakika arkadaşlar, ben yine hastaneye gidip geleyim. Evet arkadaşlar, ben buraya bu şekilde yani reset çektim. Yani şimdi de hastaneye gidiyorum. Hastaneye sizlerle birlikte gitmek istedim. Ve hızlı hızlı gidelim. Şimdi gittik, tamam. Orada bir gizli yer vardı. Siz bakarsınız artık, bilmiyorum. Bu şekilde hastanenin yeri değişmiş ama buradaki yattıkları yer değişmemiş. Ama yeni bir televizyon eklenmiş. Güzel. Hastaneye 10 üzerinden 6 veriyorum. Yani bir tek şu sedye girişini ve bir tek şu normal salonu beğendim bakın. Bu normal salon. Bir de şuradaki muayene gri salonu beğendim. Ona da 6 puan veriyorum hepsine. O yüzden öyle. Bu şekilde. Ve diğer yerleri de göstereceğim arkadaşlar. Onları göstermeyi unuttum heyecandan. Yani direkt ben buraları göstereceğim diye inat ettim vallahi ya. Ve burası da tatarata. Kargo yeri. Burada da böyle kutular var. Böyle box kutuları yani toy box kutu var burada da. Bu şekilde burası kargo yeri yani böyle. Ve buradan da giriş ve çıkış bu şekilde arka sokağa iniyor. Ve buraya da insanlar arabasını koysun diye garaj yapmışlar. Yani insanlar böyle rahat rahat sık sık arabaları falan koysun diye. Burası çok kötü bir yer arkadaşlar. Küçükler için de. Yani korkmanıza gerek yok ama yani o kadar çok korkutucu bir şey değil yani arkadaşlar. Burası yetimhane. Yetimhanenin ne demek olduğunu anlatayım arkadaşlar. Annesi babası ölmüş veya annesi babası ayrılmış çocukların getirildiği yer yani arkadaşlar. Bu şekilde yetimhane. Burası böyle. Bence güzel yani. Ama yetimhaneyi fazla beğenemedim yani. Bir bakayım, burada da böyle yerlerde yatıyorlar. Burada kıyafetlerini koyuyorlar. Ama buraya kıyafet miyafet konulmaz. Ben sadece öylesine yapıyorum. Yani buradan böyle buraya böyle tıklayınca arkadaşlar kıyafet değişmiyor.